Ne?
Vicdansız.
Yok.
Uy.
Abi önümüzden nasıl gelir?
Oy.
Abi neyse tam bir şey yok.
Oğlum bak buradan motorla geçme şuradan.
Tamam. Abi. Çok iyisin.
Of Burak güzel kill.
Oy.
Oy.
Lan.
Ananı sikeyim. Oy.
Oy.
Oy. <laughs>
Oy. Can basıyorum.
Lan kili sıfırdan bir anda
Oğlum iyisi. <laughs>
Abi nerede adamlar?
8'e yükseldi ya.
Buranın karşısına. Bana gelin abi. Buralarda bir yerde ikili araç var.
Burada mı?
Sizin, evet sizin gittiğiniz yerde.
Aynen burada adam.
Adam oynadı bana.
Oy. Emre içeri kaç.
Altında.
Çok iyisin, geldik.
İleriden baydım bir tane.
Geldi. Yakındaki nerede?
Altımızda var. Tam altında. Sinemaya doğru gidiyor.
Dur oğlum, kimse yok. Neresi?
Ne?
Bak kimse yok.
Vicdansıza bak, nasıl kempliyor orada. Nasıl kempliyor orada.
Adam ağzımızın ortasına vuruyordu yanlışla ya.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim yanlışla ölüydük ama. Çekti çünkü.
Ama var ya. Bak çarptım işlemedi ya. Adam bana mısın demiyor.
Uy. <laughs> Gördün mü? Profesyonellik böyle bir şey işte.
Gördün mü? Dominic Toretto.
Burada yok.
Emre tutun. Tutun bak.
Benim benzinim bitiyor. Burak abi. Neyse tam bir şey yok.
Araba gidiyor önümüze Emre.
Siz neler sıkayım?
Taş at. <laughs> Tava at. <laughs>
<laughs>
Etten etten.
Atılmay ki.
Aa 4 kişi Emre. Şşş, 4 kişi.
Sakın yanlarına gideyim deme.
<laughs> Gidiyorum valla.
Bizi var ya haset ederler.
Hadi bakayım.
Eve dal, eve gir, eve gir, eve gir, durdular. Koş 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 koş.
Lan nereye gittiniz siz?
Ananı.
Yapmayın. Param yok. Çok iyisin.
Of Burak güzel kill.
Oy.
Oy.
Lan.
Ananı sikeyim. Oy.
Lan ne oluyor?
Zombi.
La oğlum ayağıma dolanıyorsun geri zekalı. Oy!
Oy!
<laughs>
Oy. 1v kaçtı o ya?
Hadi lan.
Killere bak, killere killere. 1 ve 8.
<laughs> İstemiyorum bir şey.
Burak'ın kili sıfırdan bir anda
<laughs>
Abi nerede adamlar?
8'e yükseldi ya. Düşün o derece ama.
Abim lobideler sanırım. Bir bak. Gelen var.
Biri geldi lan. Bu ne? Bot mu?
Nerede hani?
Şurada.
Bot bot. Oo.
Gerçek abi o ya.
Öyle mi? Bilmiyorum ki.
Oy. Daha yedi. İki body yedi abi, soldan aç.
Ta oradan el uzatıyor bana ya. Ben Spiderman miyim lan oradan? Aa atıp seni yanıma çekeyim.
<laughs> Fark ettim onu.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Aa,
Hangi geliyor? Sağımda şu anda.
ulan ya. İki body attım. O adam önümüzden nasıl geçti?
Lastik patladı onun. Oy! <laughs>
Geri zekalı.
Yine ne yaptın abi?
Daha vurmadan oy dedim, o merminin oraya gideceği belliydi.
Çabuk.
Reload yapıyorum. Gel abi araca.
Bas bas, sen direkt bas.
Tamam, boost'u fulluyorum.
MK'yı çektim ben. Selamünaleyküm.
O ne lan?
Şurada adam, şurada.
Lan drone. <laughs> Canları bir bu arada.
Geldim.
Arkada kamyonette var. Kamyonet 1-7. Kamyonetin drive hayatta.
Abi baymışsınız kamyoneti.
Burak halletti.
<clears throat> Araba lazım.
Ya ayıp ya. Ya kaç tane vurdum adama. Kilim yok ya. Ya Emre abi ya. <laughs> Adam ilk duracaktı buraya, sonra vazgeçti. Aha.
Adam var.
Nerede?
Evde.
Oynadım ona. Drive'a atacağım.
Önümde.
Arkasında da var.
Ben de atacağım drive'ı.
Arkasında da var. Ulan.
Emre abi, Burak abi sen de. Sen de abi, sen de.
Şurada.
Bir tane de açıkta vardı sanki.
Aa 05 var burada abi.
Tamam. Kaçabileceğini sanıyor. Görmeyeceğim ben sanki onu. Oğlum 0.45 yeter lan.
Araç geliyor.
Nerede?
Araç geliyor. Şurada. Adam koşuyor oradan.
Arkamdan sıktı biri. Ölürsün.
Aa. Arkadan bir yerden sıkıyorlar ama. Buradan girersen supportlarım abi.
Düştü.
Attın o drive'ı.
Oğlum nerede düşürdün adamı?
Havanın üstünde.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Öldü.
Bak ben bir tane bota body attım.
Burada yatıyor.
Burada bir yerde düşürdüler şeyi. Yatıyor mu? Var mı adam hala?
Aa yatıyor yatıyor. Aa iki kişi, iki kişi.
Nerede? Nerede?
Yanımda şurada. Atamıyorum.
Görüşüm yok. Lan oğlum ya şurada.
Aa solda.
<laughs> Bana acı siz. Dağdaki görecek. Aha hala var adam. Ya abi. Helal lan size.
Alanı öleceğim. Kitim yok.
Cover'da lan ben nasıl düştüm?
Kitim yok.
Alanımı öleceksin. Çabuk gel çabuk. Sonsun. Teksin. Yapma.
Ah. Cam basıyorum da.
Yat can bas. Tam can bas. Bak. Drone bizde mi?
Drone'la geziyor. Yok Emre abi.
Bende.
Emre abi drone nerede? Kırayım onu. <laughs> Abi şu taşa baksana.
Araba. O taşta zaten de soldan açmasından tırsıyorum ben. Ulan aklıma geleceğini başıma gelir şimdi benim o.
Ben gezeyim şeyden ya. Açıkta geziyorum ben, sıkarsa sende abi. Aa o taşta.
O taşta, o taşta.
Cam basıyorum. Oy.
O bir defa olur yiğidim. <laughs> Elinize kolunuza sağlık bu arada.
She sold my new blue jeans.